Rüyada birini öldürmek, bazen içsel çatışma, suçluluk duyguları veya endişe sembolize edebilir. Belki de bilinçaltınızda bir konuda yaşadığınız stres, korku veya suçluluk duyguları ile ilgilidir. Rüyada birini öldürmek, bir ilişkinin sona ermesini veya bu ilişkideki bazı duygusal bağların kopmasını temsil edebilir. Bu ilişki romantik, iş veya arkadaşlık ilişkisi olabilir. Bu rüya, kontrolünüzü kaybetme korkusu veya güçsüzlük duygularını yansıtabilir. Belki de hayatınızdaki bir durumu kontrol etmekte zorlanıyorsunuz ve bu sizi rahatsız ediyor olabilir. Rüyada birini öldürmek, bazen bir dönüşüm veya değişim sürecini ifade edebilir. Öldürme eylemi, eski bir durumun sona ermesini ve yeni bir başlangıcın habercisi olabilir. Bu yorumlar genel olarak kabul edilen bazı olası anlamları içerir, ancak her rüyanın kendine özgü bir bağlamı vardır. Rüyanızın tam içeriğini ve duygusal bağlamını dikkate alarak, sembolleri kendi yaşamınıza ve duygusal durumunuza göre yorumlamak önemlidir. Ayrıca rüya sembolleri genellikle karmaşık ve çok katmanlıdır. Bu nedenle bir rüyanın tek bir yorumu olmayabilir.